Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Giresun Şebinkarahisar'da yabani otlardan göstereceğim. Ya hangi otlar yenir, hangi otların yemeği olur, kavurması olur. Onlardan toplayacağız. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hem güzel doğayı, tabii kokusu bambaşka. Kokusunu paylaşamıyorum. Doğayı, görseli göstermek istedim. Bu madımak otudur arkadaşlar. Bulgurlu pişer. Bulgurlu, soğanlı, varsa kemikli et, kuşbaşı et, kıymalı da pişer. Salçalı, salçasız da pişer. E, madımak otu olan her yörede e, farklı pişer yani. Bizim burada salçalı, bulgurlu, soğanlı yemeği olur. Yine kemikli yemeği olur. Nisan ayının başlarındayız. Ramazan bayramına yakın çekmiştim bu videoyu arkadaşlar. Şimdiye paylaşmak nasip oldu. Kayınvalidem vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Memlekete gidince, Giresun Şebinkarahisar'a gidince o zaman çekmiştik.
Yok, bir gelin var mı? Yok.
Bu da haşhaş otudur sevgili arkadaşlar. Haşhaş otu. Bu da haşlanır. Öncesinde hani haşlanır. Sıcak suyla makarna gibi, işte tazeliğine, sertliğine göre. Sonrasında soğanlı yine, baharatlı yine kavrulur. Bunlar büyüdüğü zaman uçlarında gelincik otu olur. Gelincik çiçeği olur. Şimdi bu otların biçme zamanı geldi. Dediğim gibi ben Nisan ayının başlarında memleketteydim. Şebinkarahisar'da, köyümüzde. O zaman çekmiştim. Halamla birlikte topluyoruz.
Arada kızım da topluyor. Ben de topluyorum. Haşhaş otu. Arada e, kertilce deriz. Böyle haşhaşa benzer kertilce otu. Bu dikencildir arkadaşlar. Biraz dikenlidir ama tazeyken, nezikken onun da yine bulgurlu madımak yemeği gibi çok güzel yemeği olur. Kanalımda mutfağa dair birçok yemek e, tarifi, mutfağı işte birçok e, tatlı tarifi, fırın yemekleri vardır. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, çok güzel yemeklerdir. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı beklerim. Poşette de göstereyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmak ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Abone e, olursanız hani herhangi bir şey kaybetmezsiniz. Sadece bana destek olursunuz. Destek olmanızı bekliyorum Allah'ın izniyle. Bildirim zilini açarsanız attığım videolardan yine haberdar olursunuz. Kızım da bizimle birlikte Ravzanur topluyor. Bu evelektir. Evelek yine soğanlı yine kavrulur. Bulgurlu yemeği olur. Az haşladığın zaman böyle e, yaprak sarması olur. Tabi acısına tatlısına dikkat etmek lazım. Bu gelin parmağı otu. Gelin parmağı da yine soğanlı kavrulur. Salça koymadan çok lezzetli olur. Bol tereyağlı. Ee, dediğim gibi bahar olduğu için daha e, otlar yeni bitmişti. Hani yeni büyümeye başlamışlardı. Şu an e, buralar yemyeşil Allah'ın izniyle Kurban Bayramı'nda gidince inşallah yine çekeriz. Kılıçkaya Barajı'nı gösterdim sevgili arkadaşlar. Tepelerde karlar var.
Bu da yine gelin parmağı, gelin parmağı, gelin parmağı otu deriz. Madımak. Toprak kokusu, hava o kadar güzel. Yani elinizden geldiği kadar hani toprağa dokunun, gezin, yürüyün. Evlerde, binalarda kapalı kalmayın derim. Toprak insanın hem elektriğini alır hem sakinleştirir. Bir psikolog kadar değerlidir yani, öyle söyleyeyim. Kılıçkaya Barajımız. Dediğim gibi bahar olduğu için daha yeni yeni bitmişti, büyümeye başlamıştı madımaklar. Her yerde bulunmuyor. Bulduğumuz yerde de elimizden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun.